Evet, tüm misafirlerimizi, sporcularımızı, antrenörlerimizi, hakemlerimizi iskeleye alıyoruz efendim.
Sayıyorum.
Babana söyle adını yaz.
Evet, kıymetli hakemlerimizi de alıyoruz. Onların emekleri çok büyük. Onlara ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Evet, hakemlerimizi de aldık.
Hocam, hocam.
Evet, kıymetli hakemlerimizi de alıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Sayın İzmit Belediye Başkanım, Başkan Yardımcım, Kocaeli Üniversitesi Öğretim Üyesi Hocamız, Yelken Federasyonu İl Temsilcimiz, İzmit Yelken Kulübü Kulüp Başkan Vekilimiz, hakemlerimiz, antrenörlerimiz, değerli basın mensupları, kıymetli ailelerimiz, 28 Haziran İzmit'in Kurtuluşu'nun 101. yılı etkinlikleri programı kapsamında düzenlemiş olduğumuz 3. Geleneksel Çınar Yelken Yarışları ödül törenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Duygu ve düşünceler almak üzere İzmit Belediye Başkanımız Sayın Fatma Kaplan Hürriyet Hanımefendi'yi huzurlarınıza arz edelim efendim. Buyurun başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli il temsilcim, değerli antrenörlerimiz, değerli kulüplerimiz, sevgili çocuklar, gençler, kıymetli aileleri, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu bizim ilk seneden itibaren çok önemsediğimiz ve gelenekselleştirmek üzere de yola çıktığımız önemli bir aksiyonumuzdu. Çok şükür 3 senedir, bu sene üçüncüsünü düzenliyoruz. 3 senedir hiç ara vermeden devam ettiriyoruz. İnşallah daha da büyüterek, daha da kıymetlendirerek ve daha da geniş kapsamlı halde yapmak da nasip olsun. Pandemiden yeni yeni çıkıyoruz, etkilerinden yeni yeni kurtuluyoruz. İnşallah bu alanda da olabildiğince sizlerin de profesyonel desteği ve öncülüğüyle bilgi birikiminizin bize katacağı önemli ufuk açıcı fikirlerinizle çok daha kıymetli, çok daha büyük hale getirmeyi arzu ediyoruz. İzmit'imizin, güzel İzmit'imizin kurtuluşunun 101. yılını kutluyoruz.
Öncelikle kurtuluşumuz kutlu olsun. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimizin ruhları şad olsun. Bütün İzmitlilere kurtuluşumuz kutlu olsun. Bu vesileyle düzenlemiş olduğumuz, üçüncüsünü düzenlemiş olduğumuz Çınar Yelken yarışlarımıza katılan kıymetli kulüplerimize teşekkür ediyorum. Bu kurtuluş kutlamalarında yan yana olabildiğimiz için, dayanışma gösterebildiğimiz için, İzmitli çocukların İzmit'in kurtuluşunda bu sportif aktivitelerde daha güçlü yer almaları, onların aktif bir şekilde ileride birey sorumluluğu alabilmeleri için de bugünden bu tarihsel sürecin de içinde olmaları bizim için çok kıymetli. O yüzden de katılan bütün kulüplerimize, sporcularımıza, değerli çocuklarımıza, gençlerimize ve tabii ki kıymetli ailelerine teşekkürü bir borç bilirim. Çünkü onların destekleri çocuklarımızı sporun her alanında desteklemek çok kıymetli ki İzmit yıllarca sporun birçok dalında hep öncü olmayı başardı. Ama bir dönem ne yazık ki bazı konularda eksik kaldık. Şimdi yavaş yavaş pandeminin de geçmesiyle birlikte inşallah sporun birçok alanında daha aktif, daha öncü, sporcu yetiştiren, sporcu fabrikası gibi olan bir kent olmayı çok çok hayal ediyoruz. Bu konuda da biz de İzmit Belediyesi olarak imkanlarımız ölçüsünde, hatta bazen imkanlarımızı bile aşan düzeyde destek vermeye gayret ediyoruz. Bu ödül töreninde de dereceye giren çocuklarımıza, kulüplerimize şimdiden kutluyorum. Başarılar diliyorum. İnşallah çok daha güzel yarışlarda, çok daha büyük yarışlarda beraber olmak dileğiyle diyorum. Bir kez daha hepinize teşekkür ediyorum. Kurtuluşumuz kutlu olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Değerli başkanımızı almıyoruz yerlerine. Evet, kıymetli konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz İzmit Belediye Başkanımıza. Yelken yarışlarının oluşmasında bize desteklerini esirgemeyen Yelken Kulübü Başkanımız Güven Bey kendileri burada olmadığı için Bünyamin Özen hocamıza plaketlerini takdim ediyoruz. Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Sayın Başkanım şöyle ortaya bakar.
Evet, başkanımızı yine misafir ediyoruz. Hemen ödül törenine geçiyoruz. Optimist genelde dereceye giren kardeşlerimi hemen aktarıyorum. Beşinci olan Defne Tan. Hemen alkışlarla huzurlarınıza arz ediyorum. Derince Yelken Kulübü'nden. Dördüncü olan Can Er İzmit Yelken Kulübü'nden hemen alkışlarla kardeşimizi alıyoruz. Üçüncü olan Demir Özbal.
Bravo Demir.
En sonunda. İkinci olan Duru Demirdağmış kardeşimiz İzmit Yelken Kulübü, hemen alkışlarla. Ve birinci Alperen Ağma, alkışlarla yerlerine alıyoruz. Hemen kupalarını. Evet.
Aç arayı biraz.
4, beşinciden başlayarak hemen veriyoruz.
Diğer elinle tut oğlum.
Evet başkanım.
Evet, bir fotoğraf alalım.
Evet, bir hatıra fotoğrafını alıyoruz.
Biraz yanaşın. Bir de sadece kupalarla alalım, o şeyleri kapatalım.
Evet.
Onları alalım. Erdem Bey.
Kaldırın kupaları gençler. Kaldırın şöyle.
Evet.
Evet.
Evet. Teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz. Başkanımızı yerlerine alıyoruz. Biz sporcularımızı yerlerine alıyoruz. Evet.
Yok, yok kalsın. Yok yok başkanım. Kalsın başkanım. Tamam, siz kalın başkanım. Yok.
Evet, Optimist Kızlar'da dereceye giden kardeşlerimizi arz ediyorum. Üçüncü olan Iraz Zehra Tom, İzmit Yelken Kulübü Derneği. İkinci olan Defne Tan, Derince Yelken Kulübü Derneği. Ve birinci olan Duru Demirdalmış, İzmit Yelken Kulübü Derneği. Evet, ödüllerini vermek üzere Kocaeli Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Levent Atalı hocamızı rica ediyoruz. Buyurun hocam.
Başkanım,
Gül biraz, gül biraz, gül ya.
Bu resim onlar yani onun için Levent burada dursun. Levent bu tarafa gelsin. Levent'e sen burada dur resim çekerken.
Hocam şöyle buyurun.
Levent Hoca böyle alın. Başkanım. Geçelim.
Evet, sporcularımızı tebrik ediyoruz. Hemen yerlerine alıyoruz. Optimist Junior Genel derecesini açıklıyoruz. 5. Beril Kaya Derince Yelken Kulübü Derneği. 4. Selen Akça Körfez Derince Yelken Kulübü Derneği. 3. Zeynep Eylül Karaduman Şişecam Çayırova Spor Kulübü Derneği. İkinci olan Kerem Bayhan İzmit Yelken Kulübü ve birinci Efe Küpçü İzmit Yelken Kulübü Derneği. Evet, ödüllerini vermek üzere Yelken İl Temsilcimiz Tahir Bey'i rica ediyoruz. Tahir Tarım Beyefendi, buyurun.
Hocam verelim sonra toplu alalım.
Evet. Ege Küpçü İzmit Yelken Su Sporları Kulübü Derneği.
Evet, buyurun hocam.
Evet, tebrik ediyoruz sporcu kardeşlerimizi. Optimist Junior Kızlar derece gelen kardeşlerimizi açıklıyoruz. Üçüncü olan Beril Kaya, Derince Yelken Kulübü Spor Derneği. İkinci Selen Akça, Körfez Yarımca Yelken Su Sporları Derneği. Ve birinci Zeynep Eylül Kahraman, Şişecam Çayırova Spor Kulübü Derneği. Ödüllerini vermek üzere İzmit Yelken Kulübü adına Bünyamin Özen Hocam'ı buyurun hocam.
Erdem Bey. Flamaları tamam aldık öyle. Bir tane de flaması alalım. Evet, kollarınızı kaldırın. Bravo. Sizi de bu tarafa alalım. Hocam sizi de bu tarafa alalım. Evet, teşekkür ederiz.
Sporcularımızı tebrik ediyoruz. Hemen Ilca 4 genel kategorisini açıklıyoruz. 5. Ela Tırpancı, İzmit Yelken Kulübü. 4. Barbaros Tuna Binbay, İzmit Yelken Kulübü. 3. Berşe Bayrak, İzmit Yelken Kulübü. 2. Yağız Aşçıoğlu, Şişecam Çayırova Spor Kulübü Derneği. 1. Dafne kızımız öyle istedi. Derince Yelken Kulübü Derneği. Ödüllerini vermek üzere İzmit Belediye Başkanı Yardımcısı Sayın Yaşar Kardeş Beyefendi'ye rica ediyoruz. Buyurun başkanım.
Alayım. Bunların çocukluktan beri fotoğrafları var böyle şekilde.
Evet, buradayız.
Evet, tebrik ediyoruz. Ilca 4 kızlar kategorisini hemen alkışlıyoruz. Ela Tırpancı, İzmit Yelken Kulübü Derneği. Üçüncü oldu kardeşimiz, tebrik ediyoruz. İkinci olan Berşe Bayrak, İzmit Yelken Kulübü Derneği. Ve birinci Dafne kardeşimiz. Öyle anons etmemizi istedi. Derince Yelken Kulübü Derneği. Spor İşleri Müdürümüz Mithat Bey'den rica ediyoruz ödüllerini vermek üzere. Mithat Bey, Mithat Ağa Beyefendi huzuruna davet ettik. Evet, Ilca 4 Junior kategorisini açıklıyoruz.
Bir daha gidiyor Ela, bu ne ya? Kupaları.
Üçüncü olan Defne Uçal, Şişecam Çayırova Spor Kulübü Derneği. İkinci olan Levent Arslan, Darıca Yelken Kulübü Derneği. Ve birinci Ela Tırpancı, İzmit Yelken Kulübü. Evet, ödüllerini tüm hakemlerimizden rica ediyoruz. Hakemlerimiz buyurun efendim. Hakemlerimiz buyurun. Evet, buyurun. Hep birlikte.
Fotoğraf mı çekeceğiz?
Evet, fotoğraf çekeceğiz. Buyurun.
Hadi geçelim.
Evet, hakemlerimiz.
Ödüllerini ver.
Evet.
Ver. Biraz geriye gelebiliriz. Çünkü biraz kalabalık bir fotoğraf olacak. Biraz de alacağız çünkü.
Evet, çok büyük emek harcadılar. Teşekkür ediyoruz onlara. Alkışlıyoruz hakemlerimizi.
Buyurun diğer
Evet, tüm hakemlerimiz buyurun hocam. Buyurun. Hocam. Toplu fotoğraf.
Hocam toplu resim misin?
Murat abi. Hakemlerimiz bir kısmı çöktü. Evet, bir kısmımız çökebilir. Bir kısmımız çökebilir.
Sayın temsilcimiz de Bünyamin hocam, sizler de buyurun.
Biraz geriye gelebilir miyiz rica etsem? Hakemler geçiyordu ama. Hakem yok. Siz de kaldırın çocuklar kupalarınızı.
Öyle iki tane yüzme dersi olmaz o işler, gel. Değil mi? İş başa düşünce mecbur oluyor. Ha tamam, haberim yok. Kim götürüyor seni?
Evet, teşekkür ederim.
Emeklerinize sağlık efendim. Çok güzel bir görüntü oldu. Evet, teşekkür ediyoruz hakemlerimize. Evet, işin finaline geldik başkanım. Optimist en küçük kız sporcumuz Selen Akça, Körfez Yarımca Spor Kulübü. Alkışlar onlara. Optimist en küçük erkek sporcu Edis Tayyar, İzmit Yelken Kulübü Derneği.
Bravo.
Yan yana çıkın, yan yana.
Evet, bekliyoruz. Yakışıklı
Bir, evet.
İkiniz birlikte. Ödüllerini de başkanım sizden rica ediyoruz. Buyurun.
Evet. Beyefendi, kutluyoruz sizleri de. Harikaydınız.
Kaldırın gençler, kaldırın, kaldırın.
Evet, efsane onlar, efsane. Evet. Fotoğraftan sonra tüm sporcularımızı, evet, kürsünün hemen. Hemen sporcularımızı ön taraftaki alana alıyoruz. Ondan sonra arka kısma da misafirlerimizi, hakemleri alacağız. Şöyle
Geçin, geçin. Bire çık, bire çık, bire çık. Çocuklar geçin, geçin. Dikkat edin, dikkat edin. Aman dikkat edin.
En önde olacaksın.
Oğlum en fazla şurana gelin.
Bak, abiyi dinleyin bak. Sizi gazeteye en güzel şekilde çıkın.
Hadi en fazla buraya kadar gel. Benim telefonum getirmiyor. Bu giderse. Deniz yürü hadi. Deniz de geçsin oraya.
Evet, hakemlerimizi de alalım. Buyurun efendim. Antrenörlerimizi, hakemlerimizi, İzmit Yelken Kulübü yöneticilerimizi onlardan da rica ediyoruz.
Çocuklar biraz daha geriye gidin. Geriye gidin biraz daha.
Evet, il temsilcimiz, değerli sporcularımız. Şöyle sporcularımızdan,
Alamıyoruz ki buradan. Daha geriye çıkmamız lazım.
arkada görünmeyen kardeşlerimiz lütfen.
Alamıyoruz. Kareye almıyor.
Hanımefendi biraz geriye alabilir miyiz rica etsem?
Harun Bey buyurun. Evet hocam, hakemlerimiz lütfen rica ediyoruz. Antrenörlerimiz buyurun. Kurtuluş Günü aile fotoğrafını çekiliyoruz. Lütfen buyurun.
Biraz daha geri gideceğiz arkadaşlar. Ben şöyle geçeceğim.
Evet, alamıyoruz ya.
Evet, tüm hakemlerimiz buyurun hocam.
Hanımefendi.
Bir saniye.
Hanımefendi.
Biraz daha geri alabilir miyiz sizi?
Şöyle alalım mı gerimizi?
Biraz daha geri alalım sizi. Çocuklar kupaları kaldırın.
Onu kaldırabilecek bir tane kal. Ya kız o kız.
Evet buradayız. Evet teşekkür ederiz.
Evet, Kurtuluş Günümüz kutlu olsun. Emek harcayan tüm emektarlarımıza sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. İzmit Belediye Başkanımız ve kıymetli misafirlerimize katılımlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz efendim.